Paramız gelmiş. Hemen şuradan Titan'ımızı bir basalım da neye benziyor bir görelim. Şu Lucifer de altın istiyorum ama Lucifer'i basacağım ya. Lucifer hareketli şoklayıcı kule gibi çünkü. Hatta bir para daha geldi daha. Bir kere daha mı bassam ya? Bir tane daha basayım ya. Diğer parayla da şuraya şoklayıcı atarım. Abi Titan'ım çıktı.
Hello.
Hello kardeş hello. Gel bakayım sen şurada neler yapıyorsun bir izleyelim ya.
Jolly good.
Titan.
Your service.
Oo. Reis'im sen iyi vuruyorsun ya. Ama tekli mi vuruyorsun? Tekli olmaz işte tekli. Altınımız artmış. Bir Lucifer daha basalım. Bir şoklayıcı kuleyi de şuraya basalım. Gel gel gel. Korkutucu korkutucu konuşma, gel şuraya geç. Sağdan diyor abi, yine sağdan diyor ya.
They are approaching from the east.
İyice maden ettiler oraya.
Can I do for you, sir?
Sağdan geliyorlar abi bak sağ ama bu sefer. Ya tam şuradan girmeleri lazım oradan geliyorsalar.
Building completed.
Aynen buradan geliyorlar abi. Artık bunların o bir de şuradan geliyorlar. O duvar yıkılır hocam. Sen de şuraya desteğe git.
Our defenses are being attacked.
What? Yes.
All right.
O duvarlar yıkılacak. Yukarısı tamam. Yukarıyı şey tutuyor da. Şu duvar yıkılınca şu ikisi artık ne kadar tutarsa.
They are trying to break through.
Abi bunlar tutar. Oo. Hocam bu ne? Takım elbiseli zombiler gelmiş.
Excuse me?
Hemen geriye, hemen geriye, hemen geriye.
You are gonna pay me for this, right?
Understood.
Hello.
Aynen abi. Şoklayıcı var ya, şoklayıcı. Şoklayıcı bitiriyor ya. Abi orada bir tane okçumuz öldü. Evet fena biçtik fena.
Jolly.
Abi Lucifer'lerden iki tane kalmış. Yine bir tanesi ölmüş. Titanımız duruyor.
Justice vow.
Evet vallahi 71. günü de zor geçirdik. Biz şimdi buradan neyi araştırıyorduk? Yargıcı bir araştıralım. Ya şu var ya şoklayıcı kule o kadar önemli ki. Teknoloji finish dedi abi. Şimdi yargıç diye bir şey gelmiş olması lazım. Buraya aynen 1200 altın istiyor yargıç. Abi yargıçın alanı bayağı büyükmüş ha. Bayağı büyük. Tam şuraya koyabiliyor muyum? Koyabiliyorum abi. Burası ya bir daha bu taraftan gelirseler bu yargıç tutar gibi duruyor. Tam şurada dursun bakalım yargıçımız. Bak 1200 daha geldi abi. Diğer yargıcı da şuraya mı atsam? Buraya da nereye atacağız, atamıyoruz ya. Şunu yıkıp. Reis seni yargıça yükseltiyorum ha. Seni yargıça yükselteyim o zaman ben. Lucifer sen niye Titan'dan daha havalısın ya? Şimdi bak bir şu Titan kardeşimizin sesine bak.
What can I do for you, sir? Excuse me?
Bir de şuna bak. Abicim ne oluyor, sakin ol ya. Tamam sen yak bütün zombileri. Bak burada iki hatlı bir savunma var. Şurada da bir iki hatlı savunmaya ihtiyacımız var. O yüzden hemen şuraları da bir duvarla tekrar öreceğim. Evet buraları da böyle öreyim ki olur da geçerseler diye şuralarda bir şeyler atarım.
Swarm of infected Is heading into the colony.
Evet, yukarıdan geliyor değil mi?
They are approaching from...
Bunun yukarıdan iki tane oluyor. Ya şuradan ya şuradan oluyor. Bizim şu kralları şuraya bir kaydıralım.
What can I do for you, sir?
Bak yukarıdan diyor, tam şuradan geliyor abi. Tam buradan geliyorsa bunlar buraya gelecek yine. Ve bu sefer duvarı kıracaklar. Orası kesin. Şimdi bunları şöyle öldüreceğiz. Oğlum bir adam gibi durma şeyiniz yok mu sizin?
Machine for a great man.
Baksana abi, gerizekalı gibi geçemiyoruz. Aha geliyorlar. Abi şöyle bir bakalım. Ucu bucağı yok bunun, ucu bucağı yok. Şuradaki şoklayıcı kuleler tamam mı? Yargıç nasıl sıkıyormuş şimdi göreceğiz ama.
Attention. Building complete.
Abi ikiye bölündü de bunlar duracak gibi durmuyor. Hocam. Hocam senin canın kaç? Senin canın gitmeye başlamış. Şöyle bir geri çekilin. Şöyle bir geri çekilin. Şuraya çekin.
Our forces are in danger.
Abi orada bir tanesi feci bir şekilde can verdi. Oğlum bak mal gibi olduğunuz yere dikilmeyin ama ya. Abi şu da gidiyor. Gidiyor, tutamadık çocuğu, gitti. Of. Abi duvarlar tutmaz bu duvarlar burayı.
Oh, hello.
Duvarı yıktılar ama o şoklayıcı kule var ya, sen fena bir şeysin ya. Bir kere daha vur lan. Bir kere daha vur. Oy. Abi şimdi sen şu kulelere saldırıyorlar da.
What can I do for you, sir?
Hemen bir sonraki şeye. Tutuyoruz gibi tutuyor. Oğlum şu büyüklerden çok gelmiş ama ha. Enfekte tombul.
My machine is ready.
İyiydik iyiydik. Yani iki hattan tuttuğumuz için iki hattan tutunca işe yaradı bayağı.
Good morning.
Şimdi buraları geri almamız lazım hemen. Çok bir şey değil. Neredeyse hiçbir şey kaybetmedik ya. Bir sonraki saldırıya 5 gün var ama. Aman diyeyim hocam. Burası var ya, burası tek hat. Burayı yıktılar mıydı biz nanay oluruz yani. 6000 olduk. O zaman şuradan şu diğer mutant arkadaşı bir araştıralım. Bakalım mutant nasılmış. Ya şu iki tarafı bir kere daha tutacağımızı düşünüyorum. Şuradan biraz şüpheliyim ama bakacağız artık. Evet bakalım 78. güne de geldik. Bu saldırıyı da atlatırsak sanırım bizden olmuş demektir diyebilirim.
Attention.
Bak şuraya bir hat daha attım.
Attention. Completed.
Olur da bir, yani buradan geleceklerini zannetmiyorum ama şans eseri buradan gelirseler burayı tutsun diye atmıştım.
A swarm of infected. They are approaching from the west.
Soldan geliyorlarmış. Ha, bunlar soldan gelince buradan giriyorlardı değil mi? Evet tamam.
Abi soldan dedi. Sol bu taraf. Peki burayı nereden gelecek? Şuradan geleceksen. Oo, buradan geleceksen hapı yuttuk bu arada, biliyor musun ya? Ama buradan gelmezsin herhalde ya. Buradan gelme yani. Olur da geçerse diye bir şoplayıcı kule daha atıyorum. Abi yapma, aşağıdan geliyor. Good morning, good morning de şuraya gelin bakayım.
Yes.
Oğlum sizin buraya gelmeniz var ya 2 saat sürer ya. Duvar var mı? Şuraya duvar atabiliyorsam şöyle bir duvar atılsın. Ulan bir şey basacak para vardı, parayı hiç ettik. Aynen aşağıdan geliyor. Ya hiç buradan gelmediler diye var ya buraya hiç kasmamıştım ya. Ne durumda bizimkiler, geliyorlar mı? Koştur koştur oradalar. Oo, oo. Evet. La ortalığı yakan Lucifer'ler nerede? Burası tutmaz burası. Wasp at şöyle ya, birkaç tane atabildiğimiz kadar atalım. La bu ortalığı yakan şeyler nereye gitti ya?
Walls are under attack.
Heh. Sesi geliyor burada bir yerde. Vallahi geliyorlar. Oy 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 arkadan. Arkada artık yani şurada birbirlerini blokluyorlar, geçemiyorlar ya.
They are trying to break through.
O kadar yoğunlar ki şu anda.
At your service.
Oğlum az yaklaşın lan.
That will be easy.
Bu duvar gitti mi? Bu duvar gitti mi? Biz de gittik demektir. Abi şuraya bir wasp daha.
They are attacking.
Lan ortalığı yakan gel şuraya, şuraya gel.
Oh, the infected. They're so rude.
Ya senden nasıl bir tane olabilir? Oğlum ondan bir tane mi kaldıydı ya? Ha yo, 3 tane var.
Walls are under attack.
Abi Walls under attack tabi, gitti gitti, Walls gitti. Kral yakmaya çalışıyor ama ne kadar yaksın?
Just tell me what to do.
Oh. Vallahi şoklayıcı var ya, şoklayıcı gitmezse alabiliriz. Abi şu an iyi tuttuk gibi bak. Şu an iyi tutuyoruz gibi. Şu wasplar da iyi sıkıyor. Böyle sıra halinde gelmeleri iyi oldu.
Building completed.
Şu ağır abiler geldi. Bunların canı mı çok? Vur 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 vur. Oğlum fena atlattık biliyor musun? O reisler daha yeni mi geliyorsunuz ya? Oo bak 80. gündeyiz, 92'de geliyor abi. Demek ki sağlam gelecek. Demek ki sağlam gelecek. Bizim hemen o zaman hazırlık lazım bize. Abi altın gelsin diye ev atıyoruz. Ev atmak için altın istiyor. Altın gelirimi var ya bayağı düşürdü bu şeyi ya. Cidden düşürdü şu. Bir sürü şey kuleler muleler atıyorum ya. Bunlar hep altın yiyor bak. 20 altın yiyormuş bakım maliyeti. Ve nüfusun 1200 olsun istiyorum ki 1200 olunca yeni bir başkan seçeceğiz. Belki oradan da güzel bir şey gelir.
Ya normalde böyle terk edilmiş şehir falan oluyordu da şu anda göremedim yani, öyle bir şey var mı? Belki map'ten map'e değişiyordur.
Good morning, sir.
Bak şu bankadan bir tane daha atayım. Bak banka burada vardı zaten, şunlara artı sağlıyordu. Bir tane de buraya atarsam şunlara da sağlar. Bak şu anki altın gelirim 661 altın geliyor bak şu an bana. Banka oluştuğu zaman kaç verecek?
Attention. Completed.
877 bu arada, harbi sağlam veriyormuş. Evet abi paramız arttı. Şu mutanttan basıyoruz bakalım mutant nasıl bir şeymiş. Abi şu Thanatos diye bir adam var daha araştırmadığımız. Tek bir vuruşla onlarca enfekte.
The mutant is ready to destroy the world.
Oğlum ne oluyor lan?
What?
Kardeşim sakin ol. Gel koş koş koş.
Easy.
Koş gel, senin de bir hünerlerini izleyelim bakalım.
Smash!
Bayağı hızlı koşuyor ha. Nasıl öldürüyorsun şunu?
The mutant destroy them!
Ha sen yakından mı vuruyorsun?
Let.
Canın da 2000'miş ha. Yok abi ben yakından yakından vuranları çok sevmiyorum ben ya. Lucifer kardeşim gibi olacaksın. Şu Thanatos'u da bir araştıralım bakalım. Abi hiçbiriniz bak ne sen ne de sen Lucifer'ın yerini tutmuyorsunuz ya. Evet şimdi şu Thanos denen reisten basabiliyor muyuz? Bir de buna bakalım, bu nasıl bir şeymiş. Aha Thanatos'muş, Thanatos. Thanatos geldi. Thanatos gel bakalım. Şurada birkaç zombi varsa seni de bir orada deneyelim. Thanatos kardeş ne yapıyorsun? Oy. Oğlum sen neler yapıyorsun? Yavaş atıyorsun ama galiba. Geri dön geri dön. Sen biraz yavaşsın. Sen yavaşsın ama sen hoşuma gittin ya. Senden basacağım bir tane daha. Hatta senden bir tane daha basayım. İki tane daha bundan çıkartacağım. Ekip tamam ya. Ölüm ekibi kuruldu şu anda. 6 tane Lucifer'ım var bu arada ya. 6. Bak neredeler? Şunlara bak şunlara. 5 taneymiş pardon. Bir tane daha çıktı. Bunların hepsi çok havalı konuşuyor ha.
They are billions.
Abi her yönden efekti geliyor dedin ya.
They are approaching from all sides.
Böyle bir şey olabilir mi? Ne demek her yerden geliyor? Ayıp ettiniz şu anda. Her bölgeye bir Lucifer o zaman. Sonra aha.
Does somebody need a mayor?
Titan'ın saldırı hasarını %50 veriyormuş bu Don Veto. Diğeri de gelişmiş değirmen. Enerji temini %20 gelişmiş değirmenin benim 2 tane var ya. Neyse Titan'ı seçeyim bakalım. Şimdi her bölgeye bir Lucifer attık. Sonra şu roketli reislerden bir tanesi şurada dursun. Sonra bir tanesi şuraya gelsin. Bir tanesi de şuraya gelsin. Şu silahlı ekibimizden 3 kişi buraya gelsin. 3 kişi buraya gelsin. 2 kişi de şuraya gelsin. Titan Reis, Titan Reis sen de buraya gel. Buraya gel. Buranın tek hattı var çünkü. Bu diğerlerinin hepsi neredeyse iki hatlı gibi. Bir saat sonra her yönden geliyorlar. Bakalım bunun savunmasını nasıl yapacağız. Oo oğlum harita mı açıldı? Harita açıldı şu anda ve etraftan zombiler akın akın geliyorlar abi. Peki şunlar ne tam olarak? Bu ne oğlum? Şimdi buradan çok büyük bir nüfus var mı ya? Buradan garip grup yaratıklar geliyor abi. Öleceğiz gibi hissediyorum. Öldürürüz öldürürüz. Şöyle yakınlaşın lan şuraya.
Our buildings are being attacked.
What's up? Any infected around?
Thanatos.
Abi orası tamam, burası bak, burası kötü geliyor. Burası kötü geliyor. Akın akın da gelmeye devam ediyorlar bu tarafa doğru. Şu tarafta, şu tarafa da şuradan bir geliş var. Abi burası tamam.
They are trying to break into the buildings.
Şurası tamam. O buradan ana atak buradan mı geliyor? Abi bak şuraları parçalıyorlar bak. Reis şuraya gel de şuradan sen roket moket bir şeyler atarsın. Şu alttan gelişte son durum ne?
They are trying to break through.
What can I do for you, sir?
Bunlar da yıkacak gibi burayı. Oğlum üstünden atlıyor lan bunlar. Bu ne, üstünden atlaya atlaya geliyor.
They are attacking the colony defenses.
Şurada bir saldırı varmış. Colony Defenders'ı geçmiş. Abi ben dedim ki bak buradan geçerseler büyük sıkıntı diyordum. Oradan geçmişler. Hemen ne yapalım bilmiyorum ki, buraya bir şey atılıyor mu? Şu wasplar artık ne kadar tutarsa doldurun. Abi bak buradan patladık işte. Bak net söylüyorum, buradan patladık. Lucifer, Lucifer şuraya gel.
The walls are under attack.
Abi burayı yıkıyorlar. Yıkılıyor muyuz? Bu taraf ne durumda? Oğlum bak bir şeyler fırlatıyor bak bunlar.
Our defenses are being attacked.
Buradan da bir hort geliyor. Buradan da ooo.
They are infecting our buildings.
Abi infecting building building.
The colony is under attack.
Tutamadık mı hocam? Oğlum sen nasıl enfekte oldun ya? Abi buradan mı girdiniz?
They are attacking the colony defenses. The infection is spreading across the colony.
Roketleyin orayı, yakın. Burası ne durumda?
The walls are under attack.
Vallahi burası da gidiyor. Gidiyor, burası gidiyor. Oğlum kim öldü?
Defenses are being attacked.
Bir geri gel.
Tell the mutant what to do.
They are infecting our buildings.
Yes.
Bir sonraki hatta geç.
Yes.
Oo, buradan da girmişler.
They are trying to break through.
Evet yani tam olarak
Our forces are in danger.
hocam yalnız yani
Our colony is succumbing to the infection.
olacak iş değil. Olacak iş değil. Buradan dalmışlar. Aşağıdan dalmışlar. Şurayı iyi tuttuk bak.
They are attacking the colony defenses.
Yani ben buradan patlarız diyordum. Şu ana kadar fena tutmadık. Buradan burayı dümdüz etmişler ya. Yeni enfekte diyor. Bizden birisi burada enfekteye dönüşmüş. Onları geri çekemedik tabii, öyle bir sıkıntı oldu. Yani buradan gelmeden buraya ben bir tane roketli bir adam getirmemiş miydim ya? Ne oldu, roket atmıyor mu artık?
The walls are under attack.
Reis azıcık yaklaş da yak be. Şuradan zaten içimize içimize kadar roketli abi, roketli abi sen geri gel.
Our defenses are being attacked.
Şuraya bir roket be. Oğlum uzaktan lan, uzaktan.
They are trying to break through.
Abi buradan girmişler. Burayı tutmaya çalışıyoruz şu ana kadar. Lucifer yak Lucifer. Oğlum bu nedir, bu nedir?
They are attacking the colony defenses.
Bu ne peki?
The infection is spreading across the colony.
Oo.
The walls are under attack.
They are infecting our buildings.
Şuradan gelişlere bak, gelişlere. Şuraya bak şuraya.
Our defenses are being attacked. Our colony is succumbing to the infection.
Reis yakar mısın lan tek başına? Yakaman değil mi?
They are trying to break through.
Girdiler girdiler.
Our soldiers are in trouble.
Evlere kadar geldiler. Bak yukarıda hala bir direniş söz konusuydu ama artık o da gitti.
They are attacking the colony defenses.
O da gitti, geçmiş olsun.
The infection is spreading across the colony.
Geçmiş olsun. Dört bir yanımızdan. Dört bir yanımızdan sardılar bizi.
The walls are under attack. They are infecting our buildings.
Kolonimiz düştü. Koloni 93 gün hayatta kaldı. Ulan ben 92. gün saldırısının böyle olduğunu ben nereden bileyim ya? 1218 nüfusumuz var. 21.000 zombi öldürmüşüm abi. 21.000. 35 kişi kaybettik. 848 kolonistimiz zombi oldu. 2937 puan aldım. Bilmiyorum bu puan iyi bir puan mı ama böyle bir saldırı yok. Yani bu saldırıyı benim nasıl karşılamamı bekliyorlardı? Büyük ihtimalle belki kolaydır. Yani bir şeyi vardır, tree vardır diyeceğim de abi ben 3 katlı savunma atlatsam da bunlar onlara da yarayacak gibi de her yandan saldırıyorlar. Neyse. Neyse, güzel oyundu, ben zevk aldım. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz. Amacım çok uzun sürecek videoları çok daha kısa ve çok daha dolu bir şekilde hazırlamak. Abone olduğunuzda da bu beni motive ediyor.